Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir PUBG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimiz olan roleplay tadında, çekici roleplay tadında bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım gününüz efsane geçer çünkü çok güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum sizlere. Olayımızı bilmeyen için ufaktan bir roleplay'imizi anlatayım. Burada evimizde oturuyoruz, böyle yazdığımıza geldik, oturuyoruz tam şurada. Bak yeni araba almışız. Golf 8 R-Line kanka, yok böyle bir şey. Araba efsane ötesi. Zaten giderken göreceksiniz. R-Line alacağız ve gideceğiz, kasabadan çekicimizi alacağız. Eren Albat'tan ödünç çekicimizi alacağız ve geleceğiz. Bizim The Long Drive yayından hatırlayan vardır. Cuguli vardı orada. Cuguli arabası bozulmuş. Karavan almış ve arabası bozulmuş. Biz de Eren Albat'tan çekici alacağız. Eren burada değil diye götüreceğiz. Eren'in dükkanını bırakacağız. Bakalım neler olacak diyorum ve R-Line'ımıza biniyorum. Şöyle kasabaya doğru gidiyorum. Hadi bakayım şöyle çalıştır arabayı. Arabamız efsane. Yeni aldık biz buna. Bir de yazılım attırdık. Efsane, öyle böyle gitmiyor. Göstereceğim size de zaten yolda. Bakalım neler olacak, neler yaşayacağız. Şimdi şöyle yavaştan çıkalım yola. Önce Eren'in dükkanına gideceğiz. Eren'in dükkanından şey alacağız. Neydi? Adını sen söyle. Çekici çekici. Emanet. Ulan lan yoldan çıktık vay arkadaş ya. Devam et, bekleme yapma. Hadi canım, hadi canım, hadi. Mehmet Akif'e buradan bir selamlar buradan. Tamam mı? Mehmet Akif'le Cuguli ortak olarak o karavan aldılar. Mehmet Akif başlamak üzere tüm has kadromuza bir selamlarımızı yollayalım. Arabamız da böyle yani. Anlatabiliyor muyum yani nasıl gidiyor yani uçan paketlerden. Abi çok iyi ya, bir de popcorn eklemişim. Ya bu araba çok hoşuma gitti benim, yeni geldi kankam. Bak şöyle tam Volkswagen harbiden güzel yapmışlar. Bir tek şu kaldıran biraz kötü olmuş yani gösterge. Bence böyle değildir diye tahminim, inşallah böyle değildir. Daha iyi olduğunu adım kadar eminim yani, onu size söyleyebilirim. Neyse şöyle gidelim. Yavaştan kasabaya gidelim. Eren dükkanından çekici alalım. Sonra gelelim Eren Mehmet Akif'le Cuguli'nin ortak şey var ya, karavanı çekelim. Bozulmuş abi. Adam daha yeni aldı ya. Vay arkadaş ya. Of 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 of, nasıl patlatıyor. Bak bak bak. Önde de bizim neydi lan? Kimindi bu araba? Unuttum bak, uzun süredir yazmıyor ya arabasını. O yüzden unuttum yani. Yorum yazmıyorsa kanka araban gider, haberin olsun. Neydi lan bunun sahibinin arabası? Arabanın adının sahibi neydi? <laughs> Arabanın sahibinin adı neydi? Ulan ortalık çok karıştı, çaktırmayın. Neyse şöyle. Bak şimdi gaza bir oturuyorum. Uy, araba uçuyor. Harbiden çok güzel uçuyor ya. Of ne güzel ses çıkartıyor. Anam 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 anam. Durma durma. Durmayın, sakın durmayın önümde. Yazılımlı golfümle geliyorum. <laughs> Pat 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 pat. Araba çok hoşuma gitti ya. Şunda bir makas kazaları yapayım ben. Bununla iyi gider baksana. Gaza oturunca çok güzel uzuyor yani. Harbiden uzuyor. Araba üst düzey başarılı bir araba. Buradan şöyle dönelim.
Tamam mı? Eren'in buradaki şubesi. Eren Nalbat buradaki şubesinden alacağız. Yabancıya gitmiyoruz. Her zaman gibi öyle bizim has kadrodan arabayı rica ediyoruz. Allah da veriyor. Şöyle bizim arabayı şuraya koyayım. Kimse yok zaten. Şurada dursa herhangi bir sorun yaşatmaz bizim. Şöyle kapatalım motoru. El freni de çekelim. Heh, inelim arabamızdan. Yalnız arabamızı göstereyim şöyle bak bak. Üf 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 diyorum. Başka bir şey demiyorum. Burada böyle yeni konsept arabalar var. Üstünü kapatmış Eren. Bunlar var ya, çok efsane arabalar geliyor. Özellikle şunun altına bir Mustang var. Aramızda kalsın. Yok böyle bir şey ama şimdi gün yüzüne çıkartmayacağız. Sürprizimiz var yani. Her an her şey olabilir. Neyse Evo var. Evo. Bak burada Evo. Onu saklıyoruz. İnşallah bir gün açacağız o Evo'yu da. Bakalım sürpriz olsun. Neyse biz şöyle çekicimizi alalım. Eren yeni çekici bazı şeyler eklemiş. Bir kere şöyle bu offroad tarzı. Şimdi burası dağlık alan, tamam mı? Her an her yerde bir araba bozabilir. Bak öne demir takmış. Lastikleri kocaman yapmış. İnşallah bu kocaman yaptığı lastikler bize sıkıntı çıkartmaz. <laughs> İnşallah çıkartmaz. Şu an korktum yani ufaktan. Bak görüyor musunuz? Bu kalite be. Neyse binelim hadi gidelim. Şöyle. Oha bu kadar geniş nasıl? Koltuğu o kadar uzaktan kullanabiliyor mu? Helal olsun sana Eren lan. Heh, şöyle yavaştan gidelim. Hadi yola çıkalım. Yavaş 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 yavaş. Sakin. Şöyle. Ha. Allah. Şöyle. Gündüz gündüz. Oy. Abi. Bak gece yapsam var ya şu ışıklar her tarafı aydınlatır ha. O derece bir şey. Bayağı kuvvetli ışık takmış adam. Adam bu işin ustası ya. Vallahi ustası. Harbiden ustası. Bir gazlasak mı şu an? Bir gaza basıyoruz. Araba <laughs> gidene kadar canı çıkıyor. Vay arkadaş ya. Tabii şimdi bu araba hız arabası olmadığı için. Ama Eren bu yani. Yapmıştır buna da bir şeyler. Sprinter deyip geçmeyin. Vardır bunda da bir şeyler yani. Haberiniz olsun yani. Boş geçmez yani. Haberiniz olsun. Şöyle yavaştan gidelim. Aa bugün bir saç sakal tıraşı olmuşuz. Üf diyorum, başka bir şey demiyorum. Allah! Beyler geçmiş olsun, nur topu gibi bir Ferrari'miz oldu. Bakayım. Neyse bizim demir var. Ferrari hakkını helal et. Kaç. Kaç Ferrari'ye vurduk. Kaç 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 kaç. Kimse Allah'tan adam şey gitmiş, ormana gitmiş, ne yapıyorsa artık. Yani bir su çözdürme gitmiş. <laughs> Bir şeyler yapmıştır. Adam yolun ortasına Ferrari gitmiş. Allah'tan bizim demir var. Bize zarar gelmedi. Ama adam ne yapar döndüğünde artık bilemem. Oraya arabayı bırakılmaz ama yani suç bizimse söyleyin. Bak Doblo nasıl hızlı geliyor. Lan Abdurrahman. Yavaş git. Uy, Lada'ya vuruyorduk az kaldı. Lada buradan bir koysam sana ta şuradaki ormana kadar uçarsın ha. Ona göre düşün. <laughs> Ha şöyle. Yalnız yollarımız da sıkıntılı. Bir de benim boyum küçük yani bu araba için. Önümüzü görmekte zorlanıyoruz. Harbiden bu yollar zorlanıyor. Allah!
Kayıyor. Çok fena kaydım. Ya aga bu haritayı hatırlarsınız, biz burada kar map'i falan vardı ya. Kar teması oluyordu. Ama hepsi öldü. Bütün kar modları öldü. Bitti gitti, çöl oldu. Bakalım inşallah güzel bir kar olayı gelirse tekrardan bu haritalarda karlı bölümlerde çekmek istiyorum açıkçası. Keşke karlı olsaydı da bu videoyu karlı bir şekilde çekseydik. Çok güzel olurdu ama artık karlı haritamız, yeni karlı haritamız gelene kadar bir süre sıkıntı yaşayacağız, haberiniz olsun. Bakalım. Allah hadi. Hadi can, hadi bekleme yapma. Biraz hızlan be. Önümüzü görmüyoruz ki, sollamaya çıkacağım ama önümü görmüyorum diye çıkmadım. Aha. Boş şimdilik. Şimdi çıktım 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 çıktım. Abdurrahman yavaşla. Yavaşla Abdurrahman. Ama roleplay dedik, gittik adama vurduk bakayım. Bende bir şey yok. Abdurrahman kendine iyi bak. Hakkını helal et. Bende de ufak bir sorun var ama olur öyle şeyler canım. Kaçalım. <laughs> Abim ya niye böyle bir şey yaptıysam ya. Bak şu an pişman oldum ha. Roleplay dedik, sollamaya çıktık, adama bir koyduk, adam öldü. Önümüzü görmüyoruz, ne yapayım ama abi bu araba da böyle yani. Neyse dönüşte dıştan süreriz. Giderken içten, dönüşte dıştan. Ne yapayım? Olmuyor. Olmuyorsa olmuyor. Şimdi şuradan bir yerden soldan aşağı doğru gideceğiz de. Hangi yoldu onu hatırlamıyorum. Bir dakika, burası mıydı? Galiba burasıydı. Yavaşla. Burada bir sola doğru bir yol olacak. Yavaşla. Ferrari devam et. Ferrari devam et hadi abisi. Ve dıştan süreceğim ya. Roleplay içten sürecektim de arabanın içi ekranında sıkıntı var kanka, yapacak bir şey yok. Bu yüzden dıştan süreceğim. Hatta şöyle bir şey yapacağım, geleceğim. Bir saniye geliyorum. Daha değişik güzel bir şey yapacağım şimdi. Bir saniye. Bakalım ilerleyen dakikalarda fark edecek misiniz ne yaptığımı. Güzel bir şey yaptım, haberiniz olsun. Az sonra öğreniriz. Allah, burada da yol kalmış. Ya şimdi Cuguli yeni taşındı ya buraya. Misafir de çok oluyor tabi de bu yolda gidemiyor bu arabalar ya. Ya dayıcım Allah aşkına senin ne işin var burada ya? Hadi git. Hadi kay. Hadi hadi canım. Hadi gidelim. Hadi gülüm benim. Yolda durmayın. Neyse ben sizi kısa yoldan şöyle şey yollayayım. Buradan gidemez bunlar çünkü. İnşallah biz gidebiliriz yani. Biz de sıkıntılıyız bu yolda harbiden. Şakası yok kanka. Burası harbi sıkıntılı bir yol. Ya biz buraya niye kafa kafa geldik ki? Burada nasıl döneceğiz? Şurada dönersek döneriz de. İnşallah dönebiliriz yani. Çok zorlu bir dönüş bizi bekliyor beyler. Haberiniz olsun. Gel geri. Gel geri, gel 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 gel. Şöyle ver arkayı. Ha. Döndür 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 döndür. Gel ileri. Cügülü ve Mehmet Akif'cim. Mehmet Akif kim diye soran olursa da Mehmet Akif benim dükkana geliyor. Arada bir yani çalıştığım yere denk geliyor. Orada tanıştık öyle. Geldi abi sen Ferhat Aydın değil, Ferhat Aydın değil misin? Ferhat Aydın dedim. Öyle hayla hayl okulun çıkışlarına falan geliyor. Kardeşime buradan selamlar olsun.
Candır Mehmet Akif. İlk has kadrolardandır yani, anlatabiliyor muyum? O derece. Allah şimdi. Burada duralım. Şimdi şunu indirelim mi? Aslında buraya girdiğimiz iyi oldu. Bak fazla indirmeye de gerek kalmadı. Araba tam oturacak buraya büyük ihtimal. Aa dur lan, ben buradan niye yapıyorum ki? İn araba, bir dakika. El freni çek. Araba kaymasın ha. Yanlış tuşlardan yapıyordum az kaldı. Şimdi burada kaldırmaya gerek yok daha fazla. Zaten oturdu oturacak kadar. Böyle bin bakayım dayıoğlu. Ha. Şimdi yavaştan. Yalnız kaldıracağız gibi. Evet kaldıracağız. Arabanın arka tekerlekleri boşa çıkacak. Yapacak bir şey yok. Şöyle kalacak. Tamam, biz buna bineceğiz. Burada basacağız yavaşlatmayı, tamam mı? Burası biraz şey, Allah Allah beni etmesin ya. Dur dur. Bir hata yaptık şimdi. Tüh. Şeyi düşükte unuttum ya. Düşürmeyi unuttum. Kal burada. Tamam mı? Tamam. Kapat hatta bunu da. Dur şimdi. Bunu koyacak bir yer yok. Neyse onu ince yapacağız artık. Tüh. Hata yaptım. Vallahi büyük hata yaptım. Neyse yapacak bir şey yok. Olur öyle hatalar be. Ara ara. Ha? Olmaz mı? Olur olur, canımız sağ olsun. O inerken ben şunu da bindireyim. Ha. Arabanın arka tekerlekleri iyice yerde bağımsızlığı ilan etti. Şöyle koy bakayım. Tamam. Biz burada bu arabayı nasıl bindireceğiz şimdi onu düşünmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz ki bu araba, şimdi şuna kapatacağız, tamam mı? Bunu bir tane bir yerine tutup bizim burada herhangi bir yere oturtmam. Allah dur. Dur lan. Hı. Ah, yavaş yavaş çekiyor bak arabayı. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş çeksin arabayı. Lan çeksene lan. Allah seni ne etmesin ya. Gene aynı hata yaptım ya. Aynı hatayı iki kere yaptım abi. Şimdi buradan şuraya bağladık desek, tamam mı? İki düğüm bağlanıyor diyor. Bağlandı mı? Büyük ihtimal bağlanmıştır.
Çok uzun süre sonra şu anda video devam ediyorum. Peki siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Söyleyeyim hemen, oyun çöktü. Bütün her şey gitti. A'dan Z'ye. Ki ben o videoyu hazırlamak için şuradaki yola kadar hepsini değiştirmiştim. Ya da ufak tefek değişiklikler vardır. Mesela yoldaki arabalar değişti ama ana arabaları falan aynı yaptım. Devam ediyorum. Abi bir tane şey koyamadık mesela ya. Çok zor sürdü. Neyse yapacak bir şey yok şimdi. Şuradan geçelim. Arabamıza binelim. Artık devam edelim şöyle. Uzun ince bir yoldayım. Aman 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 zıplaya zıplaya gidiyorum. <laughs> Severiz. Allah severiz de burası çok sıkıntılı oldu. Abi ben buraya girerken bunu böyle olacağını düşünmüyordum açıkçası ama şimdi daha demin test ama ana şimdi çıktı. Daha demin buradan çıkarken ufak da olsa yere sürtüyordu araba ve sıkıntı yaşadım. Ama şimdi sorun yaşamıyorum. Olur olur öyle şey. Daha dedim yani videoda önce hani burada da sürtem diye. Abi bir türlü orada arabaya koyamadım ya üstüne. Arabaya koyayım derken oyun çöktü. Bayağı zorlamışız tabii işlemci o sırada. Olur o şeyler. Şöyle bozuk karavanla uzun ince bir yolda sevalarında devam ki. Hadi bakayım. Hadi patlatma, yolda devam ki. Yolda kalan bozulan karavanı taşıyoruz. <laughs> Seviyorum. Bu seriyi de nasıl his yaptığımı söyleyeyim. Yani niye yaptığımı söyleyeyim. 2-3 gün önce mi neydi? Hafta sonu işte ya cumartesi ya pazar gününe şey paylaşmıştım. Bu Peugeot Boxer'ı man kamyona koyup yüklemiştim. Orada da bir arkadaşımız şey demişti bana, bu seriyi hatırlattı. Aa bir aralar karavanla yapacaktım bunu. Karavan serisi çekici roleplay yapacaktın. Ne oldu? Unuttun galiba yazmış. Adam demek ki has kaldı bak. Böyle bir sözü vermişimdir ben kesinlikle diyorum. Çünkü karavan sevdalısı bir insanım. Bu arada hatta Atik ailesini izliyorum. Onlar da geçen gün karavanı bozulmuş. Aklıma da o da geldi açıkçası. Dedim ki madem böyle bir söz verdik hemen yapalım yani dedim. Değil mi yani? Olmaz, olamaz dedim, hızlı bir şekilde giriştim. Ve şu anda sizlerin seyirciler, sayın seyirciler karşısında yolda gidiyoruz işte. Arabamızı bırakacağız. Sonra bizim tekrar eski arabayı alacağız. Evimize geleceğiz. Ulan ne uzun sürdü ya. Abi oyunda araba yüklemek zor. Harita yapmak zaten zor. Şeyler daha zor. <laughs> İçerikler daha zor. Vallahi ya iyi ama seviyorum ya. Roleplay'i seviyorum kanka. Eğlenceli oluyor bence be. Farklı oluyor kanka bir kere. Bakayım sport var mı? Yok. Zaten sport olsa daha sıkıntı. Nasıl gideceğiz sportla bu yolda? Şöyle bak. Gazlayan arabalar var aralarında. <laughs> Arabalar falan da değiştirdim hatta trafiktekileri. Çünkü sıkıntılı olmuştu yani. Bayağı sıkıntı olmuşlardı onlarda da. Neyse şöyle ufak tefek. İyi de oldu aslında. Trafiği değiştirmemiz de güzel oldu. Yani farklılık olsun. Ya bu şeyi çok güzel olmamış mı ya? Allah dönmüyor lan araba. Yan yatacak, yemin ederim yan yatacak. Buradan çıkar mı lan? Hadi lan çıkarsın. Burada çok zorlanacak ya bu araba. Vallahi çok zorlanacak. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel diyeceğim de biz yavaş çıkalım. Arka tekere bak, arka tekere bak şimdi. İzle. Zıplar mı lan ön teker? Zıplatır mıyız acaba? Dur bakayım.
Oha. Şey git çıkacak, düşecek arkamıza. Şuraya çıkınca şöyle bir fren asayım da Ducato geri öne gelsin. Yoksa düşecek. Abi araba nasıl esniyor ya? Yok böyle bir zevk mi? Yemin ederim yok böyle bir şey. Çok güzel lan. Şuradan resim çekin böyle. Ben eskiden aslında bir kere böyle bir şey yapmıştım. Karavanlı böyle karavanlı bir şey yapmışım, hatırlıyorum. Ha pardon, o karavanla kampa gidiyoruz diye bir clickbait yapmıştım. En azından söyle, karavanla tatile gidiyoruz diye clickbait'i koymuşum kanka. Tamam mı? Tabii oyunda gidiyoruz gerçekten. Nerede karavanı bulup da gideceğiz? Belki bir gün Atik ailesiyle gideriz. Çok seviyorum o adamı ya. Vallahi o adam. Böyle o aileyi çok seviyorum. Böyle yaptıkları işler falan hoşuma gidiyor ya. Karavanlı videoların hepsini seviyorum. O ayrı bir şeydi. Onlar ayrı en azından. <laughs> Şöyle hop zıplaya zıpla hopla yürüyen çekirge. Zıpla yürüyen çekirge. Benim canım çekirge. Pıtı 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 çekirge. Bak nasıl zıplıyor. Oh. Hanimiş yavrum. <laughs> Şöyle devam ki. Yavaş yavaşlayalım burada. Biraz biraz olsa yavaşlaman lazım. Abi teker fren tutmuyor. Harbi de araba zorluyor. Vallahi güzel. Ya bu lastikler benim çok hoşuma gitti ya. Bütün arabaları bu lastikten mi taksam ya? Baksana çok güzel durmuyor mu abi? Şu anda bu video şu açıdan bak, şu açıdan oynayacaksın aslında bunu. Da işte saat ayarlamak lazım. Şöyle saati buraya doğru ayarlayamıyoruz. Saati böyle ayarlasak. Neyse. Git bakayım. Şimdi buradan gitsek, şehrin içinden gitsek. Bulur muyuz? Buluruz ya. İlk soldan gireceğiz. Karavan içini göstereyim size. Karavan içi yok lan, içi güzel değilmiş. Sadece görsel varmış içinde. Burası mıydı? Yok, burası çıkmaz sokak. Devam ki. Bir sonraki sokak. Bir anda direksiyonu çevirip karavanla yatmamız yok mu? Ne güzel olur. <laughs> Olmaz olmaz, şaka yaptım, güzel olmaz. Öyle şeyler aklınıza getirmeyin. Karavan, bozuk karavan ile dar sokaklara daldık. Böyle bir aslında ETS gibi uzun bir büyük bir haritası olacak kanka. Böyle bu arabalarla bu çarpışma fiziği, Allah. Eren'in duvarına, Eren'in arabasını çarptık. Neyse, yabancı duvara çarpmadık. <laughs> Arabayı sahibinin duvarına vurduk. En fazla ne olabilir? Eren bizi döver. Olsun. Dayak yeriz. Eren bizi dövme. <laughs> Şimdi bir arabayı acaba indirsem mi lan? İndireyim indireyim. Böyle bırak gitmek olmaz. Gerekirse Eren geri kendi bindirsin. Ben şöyle Mehmet Akif'ciğimin arabasıyla Cugul'ün arabasını şöyle indireyim buraya. Şimdi kaldır bunu. Kalkarken bunu da bas. Ha. Da insin aynı anda. Çat diye otur bakayım. Ha. La inerken sen de buna bin. Şöyle. Yavaş lan yavaş.
Boom. Nokta atışı be. Ha? Vallahi 10 numara park ettik. Burada kal. Bunu geri kaldıralım. Adamla emanet aldık arabayı. Bulduğunuz gibi umun. Yo, umduğunuz gibi bulun. Neydi lan? Umduğunuz gibi bırakın. <laughs> Çok iyi. Baksana bu trenin bilmem ne lastikler çok hoşuma gitti ya. Lastikleri unutmamam lazım. Her videoya koymam lazım. Neyse bizim canavarla eve gidelim. Ve roleplay bitirek. Şimdi basarak gideceğim açıkçası. Geldiğimiz gibi gitmeyeceğim. Yani biraz basacağım. Sanki ben o oyun çökmüşken içinizden şey dediğiniz gibi hissettim yani onu. Ya Golf R'ım var ama emekli şoför gibi sürüyorsun. Bak o kadar şey yapmışım ki şu ön taraftaki camı silmeyi unutmuşum kanka bak. Bu arabaların, tamam mı? Nedense şu ön camları çok kirli. Bak görüyorsunuz değil mi? Kirli. Bak şimdi ne olacak? Bu bomboş işte böyle ya. Bize böyle arabalar lazım. Şöyle biraz geniş tutturalım. Şimdi biraz gazlayalım. Egzoz patladı patladı. Uy, çok iyi be. Ya gerçekten Allah, az kaldı ahiretlik oluyorduk. <laughs> Bir sonraki durak ahiret. Yapıştır dayı oğlu. İyisin, iyisin, iyisin. Vallahi iyisin ha. Oğlum yol tutuşu çok güzel lan arabanın. Çok hoşuma gitti benim. Yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Önümü görmüyorum. Yavaşla. 160, 170'i direkt görüyor ya. Uçuyor lan bu araba. Harbi uçuyor ya. Pat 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 pat. Benim evim hangisiydi lan? Ulan araya dakika girince onu da unuttuk. Şu muydu? Şuydu galiba. Şuydu ya, şuydu. Neyse. Evet, uzun bir aradan sonra videomuzu bitirdik. O ara olmasaydı çok güzel olacaktı işte. Yapacak bir şey yok. Arada bir öyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Neyse. Canımız sağ olsun. Ufak bir engeldi. Oldu, bitti, gitti, geçmiş olsun. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok cici bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.